Arkadaşlar bugün karşınızda I D yedi ile beraberiz. Yanımda Emirhan var. Emirhan'ın kanalına video atacağız. Bugün sizlere I D yedinin incelemesini çekmek istedik. Beraber, Emirhan'la beraber. İlk önce anahtarından başlayalım. Volkswagen grubunda olduğu gibi hepsinde aynı anahtar kullanıyor. Burada nasıl diyeyim sizlere, Golf'te de aynı anahtarımız mevcut. Tiguan'da da, T-Roc'ta da, Passat'ta da aynı anahtarımız mevcut. Bu araca çekerken Emirhan alma sebebim Emirhan'ın elektrikli araçlara daha fazla bilgisi olduğu için Emirhan'la beraber çekmek istedim sizlere. Gelin şimdi hep beraber ön taraftan tasarımından başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Her araçta olduğu gibi, Passat'ta olduğu gibi evet, birleşik ledimiz mevcut.
Yeni Volkswagen grubunda birleşik L E D amblem
Amblemimizin orada da led mevcut arkadaşlar. Yeni amblemimiz mevcut. Eski kasalara nazaran siyah bir amblem koymuşlar. Gayet güzel olmuş.
ve ışıklı kendisi.
Önüne baktığımız zaman beş bölge kameramız mevcut arkadaşlar. Buradan hatta sensörünü gösterebilirim sizlere. Şurada bakın kablosunu görebiliyor musunuz? Orada kablosu çarpışma önleyici değil miydi?
Evet, çarpışma önleme şey, sensörü.
Çarpışma önleyicisi orada sensörü mevcut arkadaşlar. Ön park sensörümüz tabii ki de var araçta. Şöyle yan tarafına beraber geçtiğimiz zaman önde bu arada bir ekimiz mevcut. Yanda marşpiyerimiz mevcut. Çok güzel.
Body kit gibi var gibi.
Body kit varmış gibi çok güzel duruyor bence araç. Baktığınız zaman lastik jant ebatı yazmıyor ama on dokuzdur diye tahmin ediyorum.
Jantlar on sekiz mi on mu?
Passat'ta da falan da yazmıyordu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Katlanır aynamız mevcut. Şöyle bir kapısını katlayayım sizler için. Niye katlamadı lan?
Almadı, parkta olduğu, kapısı açık olduğu için olmadı herhalde.
Hmm. Kapısı açık olduğu için almadı arkadaşlar büyük ihtimal. Bir bakar mısın Emirhan? Açık mı? Kapısı, kapısı açık olduğu için almamış arkadaşlar. Şimdi kilitleyeyim. Katlanır aynamıza da bakalım. Katlanır aynamız mevcut. Kapıyı açtığımız zaman tekrardan açılıyor. Merceklerimiz oynuyor bu arada. Bilginiz olsun. Farlardaki merceklerimiz oynuyor yukarı aşağı. Onu tam çekemedik.
Far selamlamamız arka ve önde var.
Ayarlayamadık. Far selamlamamız var. Arkada güzel bir far selamlamamız var. Onu söyleyeyim sizlere.
Hatta şu an
Şöyle yan tarafına geçtiğimiz zaman arkadaşlar kapı kulpuna bakalım beraber. Şurada bir tuşumuz var arkadaşlar. Kapı kulpu böyle çekmeli gelmiyor. Mesela kapısını açayım arkadaşlar. Açık zaten. Şurada bir tuşumuz var. Kendisi otomatik atıyor gibi düşünün kapısını. Burada bir Volkswagen detayımız mevcut. Baktığınız zaman şöyle bakalım. Passat'taki R detayı gibi bir R detayımız mevcut değil. Passat'ta burada R detayımız mevcuttu. Onu benim kanalımda da görebilirsiniz. Videosunu atarım. Büyük ihtimal. Şöyle iç detaylarına geçelim arkadaşlar. Passat'ta olduğu gibi buraya güzel bir ambiyans koymuşlar. Altta ambiyansımız mevcut. Üstte ambiyans gibi güzel bir ışık koymuşlar. Piyano bilek detayımıza. Burada metalik kaplamamız mevcut. Buralar alkantara kaplı. Burası alkantara kaplı mı diye bakıyorum. Burası deri arkadaşlar. Plastikleri yumuşak. Şöyle koltuğuna baktığımız zaman iki koltuk da elektrikli, ısıtmalı, soğutması var mı? Birazdan bakacağız. Koltuklara baktığımız zaman ortası alkantara kaplı, Passat'ta full deri geliyordu. Yan taraf baldır desteklerimize baktığımız zaman şurada bir şeye bakmak istiyorum. Evet. Yukarı doğru bir desteğimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi hep beraber gelin içine bir geçelim.
Burada Alcantara detayımız devam etmiyor. Bilginiz olsun. Passat'ta burası da Alcantara geliyordu R-Line paketimizde.
Burada deri devam ediyor.
Aynen burasına deri yapmışlar. Yine V A G grubunda olduğu gibi Passat'a nazaran biraz daha yüksek bir göğüs ve uzun bir göğüs kullanmışlar ama gayet güzel olmuş. Bilginiz olsun. Şimdi ilk önce ekrandan başlayalım sizlere Emirhan'la.
Ekranı, ekranı bu arada çok güzelmiş. Yeni Volkswagen grubuna göre.
Aynen. Ekranı falan gayet güzel.
Bu yeni Leon Cupra'da başlamışlardı.
Aynen.
Aynı bu ekranı geçmeye başlamış.
Cupra'da da aynı ekran mevcut.
Şuraya küçük bir ekran koymuşlar.
Küçük bir ekran koymuşlar. Aynen. Şurada küçük bir bilgi ekranımız var. Büyük ihtimal hızını falan gördüğümüz ekrandır.
Güzel yani. Evet, güzel olmuş. Head-up display'imiz var güzel bir şekilde.
Şurada göstereyim arkadaşlar. Head-up display.
Evet, şöyle Volkswagen şeyi çıkıyor mesela. Ben buradan görebiliyorum ama sıfır diye mesela görebildim mi?
Hmm.
Sen de kameraya göster.
Yok. Ben göremedim de.
Tam benim açımdan. Şöyle küçük bir head-up display'imiz var.
Evet. Şurada görünüyor mu arkadaşlar? Görünüyor.
Evet, orada tabela, tabela tanımayı da gösteriyor.
Head-up display'imiz mevcut.
Yani aracın ekranı, sistemi falan olsun. Gayet iyi.
Gayet güzel.
iki yüz kilowatt D C şarj alıyormuş, öğrendim. on bir kilowatt da A C şarj alıyormuş. Yani güzel derler iki yüz kilowatt D C. üç yüz kilowatt bir D C bir şarj istasyonuna bağladığımız zaman bayağı bir hızlı olur. seksen altı kilowatt bir bataryası varmış. iki yüz seksen altı beygir. Arkadan itiş. Yani menziline e, full depoyla yüzde yüzde altı yüz doksan yedi kilometre gösteriyormuş. Yani sekiz yüz civarları gözükür diyorlar. Evet, gider bu arada. Çünkü ortalaması, ortalaması on civarı falan.
Klimayı bir kapatabilir miyiz Emirhan Bey?
Klima mı? Klima otomatikti ama kapattım. Bir kademeden itibaren kapanmıyor diye biliyordum ben.
Kapat. Yok, kapanması lazım normalde.
Yani açık kalsın.
Şuradan bir klimasını kapatalım arkadaşlar. Bunu dün Passat'ta da bulamamıştık. Sonradan bulmuştuk.
Bu mesela Tesla'da da bir kademede kalıyor. Ee, ben böyle basılı tutunca oluyordu ama bunda olmuyor mesela.
Hmm. Bir dakika arkadaşlar.
Güzel bir klima menüsü varmış bu arada. Beğendim.
Evet, gayet güzel.
Net bir grafikleri.
Şurada arkadaşlar klimasını kapattım şu an.
Evet.
Şimdi şu ekrandan bahsedelim. Özellikleri olarak ne var? Passat'taki aynı ekranımız mevcut arkadaşlar. Buradan bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada start stop düğmemiz mevcut değil elektrikli olduğu için. Zaten bu Passat'ta mesela E T S I motor olduğu için.
Start stop'umuz burada var ama e, şu an kontağı açtım mesela ama D'yi atıp direkt gidebiliyorum mesela.
Start stop burada, auto hold. Evet, şu an mesela araç çalıştı arkadaşlar.
Öyle bir.
D'yi attığımız zaman gayet rahat bir şekilde gidebilir.
Şöyle de tam kontağı açtım.
Şuradan bu ekranlara bir bakalım arkadaşlar. Araç durumuna bakalım. Aracın aynaları, konfor aydınlatması, lastikler, far. Mesela far. Ee, burada bakalım arkadaşlar. Sağdan trafik falan diyor. Burada acaba far ayarlarında şey var mı diye baktım. Yukarı aşağı oynuyordu ya mercek.
Evet.
Hani sen Passat'ta selamlama vardı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala yüklerim onun videosunu. Ee, Passat'ta güzel bir selamlama yapıyor. L şeklinde bir selamlama yapıyordu. Bunda bulamadık ama büyük ihtimal bunda da yapıyordur. Bir yeni mesaj varmış. Bir bakalım.
Bu bölge için bilgi yok diyor.
Hmm.
Yani klimada e, şunu dikkatimi çekeyim.
Daha açılmamış büyük ihtimal.
Elektrikli araçta da şu cam direnci önemli. Buz tuttuğu zaman açıp bir dakika sürmeden yani yapması menzil açısından çok iyi.
Evet. Gerçekten öyle.
Ondan sonra asistanlarımıza bakalım. Dikkat uyarısı, yorgunluk uyarısı, acil fren istasyonu.
Şerit takip, yorgunluk, ön çarpışma önleyici. Yanlarda arkadaşlar kör nokta uyarımız mevcut.
Ya,
Aynalarımız da şurada. Piyano bilek detaylarımız da mevcut.
yanlış görmediysem koltuk soğutmayı göremedim.
Hmm.
Ee,
Hızlı soğutma sadece ön yol yok.
bu sürücü masaj, sürücü masajlarımız var ama koltuk soğutmamızı göremedim.
Burada masaj. Masajmış. Büyük ihtimal koltuk soğutma yok arkadaşlar. Passat'ta çünkü burada bir de mavi detay vardı.
Evet. Koltuk soğutmamız bence yok.
Büyük ihtimal yok arkadaşlar.
Ama dediğim gibi ama şöyle bir şey var mıymış? Ona bakalım.
Onu ben Passat'ta da bulamadım ya. Onu radyoya geçtiğimiz zaman büyük ihtimal açtığımız zaman vardır diye tahmin ediyorum.
Bunu demek ki açıyor, açtığın zaman oluyormuş. Ama ekranını ben çok beğendim. Yani gerçekten Volkswagen yenilenmesi gerekiyordu.
Gayet güzel, şık bir ekranı var arkadaşlar. Yani hızlı bir ekranı var.
Ve hızlı.
Öyle söyleyeyim sizlere.
Sana şöyle söyleyeyim, mesela Tesla'nın gibi. Yani Tesla çok böyle yazılım konusunda üstün bir şey olduğu için
Hmm. Tesla'ya göre küçük değil mi ama ekranı baktığınız zaman?
ekranı mı? Hemen hemen aynı ya. Öyle bir öyle çok bir küçüklüğü yok.
Aynı mı diyorsun? Hmm.
Ekran gayet şık ve hoş. Head-up display'in küçük ekran olması, böyle gözü yormadan şuraya bakmadan, yani çok hoş olmuş.
Peki şey konusunda nasıl? yüzde seksen altı şarjı vardı mesela. Klimayı açtık, yüzde seksen beşe düştü.
O normal. Şu an sürekli kapıyı açıp multimedya açtık, ambiyans açtık, far selamlamanı yaptık.
Normal değil mi? Doğru. Doğru. Biraz e, biz videoya başlamadan önce arkadaşlar yüzde seksen altı şarjı vardı.
Evet.
Shorts video olarak düzenlediğimiz için birkaç video çektik. O yüzden şarjı biraz gitmiş olabilir.
Yani şurada kablosuz şarjımız var galiba. İki tane Type-C'miz var.
Az önce e,
Ee, bardaklığımız var. Yani bardaklık şöyle. Yani güzelmiş, böyle kapandığı zaman güzel bir bölme. Yani kalabalık yapmaz.
altta da bir bölmemiz var arkadaşlar. Bu arada burada hızlı şarjımız var mı bilmiyorum ama
Ambiyanslı bir şekilde. Ambiyanslı bir şekilde güzel yapmış. Yani şş, bura nasıl?
az önce
Söyle söyle az önce.
az önce Kadir abiye sordum arkadaşlar. yüzde yüz şarjla altı yüz doksan yedi kilometre menzil sunuyor dedi.
doksan yedi kilometre menzil.
Bu arada Miram Otomotiv Malatya'ya teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kadir abi öncelikle teşekkür ediyorum. Bizlere aracın anahtarını verdiği için, güvendiği için. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek verirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdi direksiyon detayından devam edelim.
Fiyatı zaten öncelikle fiyatına geleyim. Arkadan itiş iki yüz seksen altı beygir, seksen sekiz kilowatt bir bataryası olarak yani iki milyon sekiz yüz gibi bir fiyatı var.
Tamam.
Yani rakipleri e, T O Gg'u düşünürse iki milyon civarında.
Hmm.
Yani arkadan itiş olarak bahsediyorum. Yani alınır mı? Bence alınır. Güzel aracı. Sadece tek eksiği cam tavan olmaması.
Gayet güzel. Evet, onu tam değinecektim.
Ama menzil olarak gerçekten güzel. Zaten arkadan itişlerin menzilleri genellikle dört çarpı olmadıkları, çift motor olmadıkları için yüksek oluyor. Yani aracın kalitesi gerçekten yani premium bir kalite var.
Burada sizlere bu araçta bir detay göstermek istiyorum. Bu arabanın arka cam tuşu yok arkadaşlar.
Evet. Arka cam tuşu yok.
Arka cam tuşunu mesela öne bastığınız zaman ön ayarlıyor.
Normal, normal.
Şurada bir rear yazısı görüyorsunuz arkadaşlar. Ona bastığınız zaman arka camlara geçiyor. Şöyle gösterelim.
Evet.
Arka camlara buradan geçiyor. Gayet güzel bir detay yapmışlar. Bence gayet güzel olmuş. Hani bunu yapma amaçları hmm.
Ben sevmedim. Yani elim sürekli rear'e basıp yapmak yani benim bana şey yapar.
Ama ben şöyle beğendim. Maliyetten güzel Düşürmüş bence iki cam tuşu her araç için baktığınız zaman gerçekten maliyetli oluyor.
Yani şöyle söyleyeyim, elektrikli araçta kilogram olarak ne kadar az olursa menzilde o kadar fazla değer elde edersiniz.
Aynen. Aynen.
Yani şu detayda dediğim gibi Leon Coupe'da
Belki de bir şey diyeyim mi? Belki de cam tavanı o yüzden koymadılar.
cam tavan, cam tavan iki yüz kilo civarı bir ağırlık zaten.
Kilogram olarak düşeceği için. Aynen.
Onun perdesi, örnek veriyorum, zaten açılmaz da büyük ihtimalle. Açılırsa işte onun motoru falan derken büyük bir kilo kaybı yani.
Hmm. Şunu kapatalım. Klimayı kapatalım arkadaşlar.
Klimayı tekrar otomatik açtı kendi.
Hmm. Şu ekrandan bahsetmek istiyorum. Bu ekran arasında geçiş yapabiliyor muyuz Emirhan?
Bu ekran arasından geçiş yapamıyoruz. Bakayım.
Şuradan yapabiliyorsun herhalde ya. Şuradan mı ya?
O e, şerit takibin e, şeyi arasındaki mesafeyi yapıyor.
Hmm.
Ama bence burada
Gerçi doğru. Şurada gösteriyor arkadaşlar. Şerit takibi şurada göstersin. Parkın solunda.
burada şey yok. E, ekran geçişi yok ama şöyle bir şey var. Ekran küçük ama derecen, e, çarpışma önlemen, el frenin, şerit takibin, ondan sonra emniyet kemerlerinin şarjın yani yeterli. Bayağı bir yeterli.
Gayet yeterli.
Daha vereceği bilgi ne olabilir ki yani?
Bence Tesla'dan güzel yanı bu, biliyor musun?
Evet.
Tesla'ya göre şurada küçük bir ekran olması güzel.
Tesla'da head-up head-up display de yok Tesla'da. Mesela head-up display'in olması yani gece çok güzel detaylar bunlar.
Head-up display yok. Evet.
Dediğim gibi şöyle zaten Leon Coupe'da gördüğümüz, alıştığımız şeyler bunlar.
Yani artık dokunmatik yüzeylere geçmek gayet güzel oluyor.
Yani evet, hoş oluyor. Yani güneşlik perdeleri de zaten hoş bir ışık. Dediğim gibi Volkswagen bayağı bir premium olmuş artık. Yenilenmesi gerekiyordu.
Peki sana bir soru.
Evet.
Tesla mı I D yedi mi?
Tesla abi ya. Uzaktan, uzaktan bağlantı.
Sebebi? Hmm, uzaktan bağlantı.
Yani uzaktan bağlantıyı şu an hiçbir firmaya değişmem.
Doğru. Tesla biraz bu yönde yeterli ama
Hiçbir. Evet. Ama uzaktan bağlantı gerçekten elektrikli araçlar olunca yani anlarsınız. Gece şarja taktığınızda sabaha kadar doluyor mu? Biri şarjdan çekti mi? Ne bileyim amper düşük mü geldi? Kilowatt düşük mü geldi? Bunlar çok önemli şeyler. Ya da arabayı bir yere koyduğunuz zaman kamerayla işte izleme, biri dokunuyor mu? Hep bunlar önemli şeyler ama ben de Volkswagen'i çok sevmem. Açık açık da söyleyeyim zaten. Ama gerçekten çok hoş bir araba olmuş. Fiyatına göre de bence gayet makul.
güzel.
Yani güzel bir araç olmuş.
Fiyatı güzel.
Tek eksiği bence bana göre cam tavan. Yani cam tavanla geleceğini düşünüyorum. Şu an opsiyonla bile alınmıyormuş ama cam tavanı bile ben geleceğini düşünüyorum.
Evet.
Genişlik olarak da çok güzel bir genişliği var aracın.
Ben ama biraz sonra arkaya da geçeceğiz arkadaşlar.
Arkaya da bakar deneriz direkt.
Arka yaşam alanına bakacağız. Ama ben bu soruya I D yedi derdim. Neden biliyor musun?
Neden? Fiyatına göre mi?
Bana Tesla biraz şey, hayır. Tesla biraz şey geliyor. Hani mesela arkadaşlar bende şöyle bir algı var. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama ben de burada kocaman bir ekranda görüntü, yani buraya bakmam ben. Şurada bir ekranım olacak yani. Kattan da hızımı falan orada görmem lazım.
Ya o bir tane bir tane küçük ekran var diye öyle e, marka şeyi olmaz ama dediğim gibi
Ben alışamıyorum. Ben oyunu, onu sevdiğim şey. Aslında bunlar güzel detaylar.
evet, Tesla'da şurada hız göstergen burada olduğu için çok bir şey yapmıyorsun.
Hani aynen.
Öyle e, yadırgamıyorsun ama dediğim gibi olsa güzel olurdu.
Doğru. Ha, Tesla'nın performansı buna göre gayet güzel. beş yüz ama senin hmm, doğru.
otuz dört beygir de Tesla'nın fiyatı yüksek. Tesla'nın sıfır fiyatlar dört milyon civarı. İki kat, e, bir buçuk kat fiyat farkı var.
Doğru. Ama Tesla'dan beni soğutan şey tek şey o, biliyor musun? Hani buradaki hızı mesela Volkswagen'deki buraya küçük bir ekran koysalarmış gayet güzel olurmuş. Ben Önümde görmeyi daha çok seviyorum niyeyse.
Yani Tesla genel olarak şey olarak bir e, hoş bir araç.
Ama Tesla'nın içi de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu araçta opsiyon olarak içi bej alınıyor mu bilmiyorum ama Tesla'nın içi içi bej gerçekten çok güzel.
Beyaz bu arada, bej değil, beyaz evet.
Beyaz değil mi? Beyaz. Doğru, beyazdı, bej değildi. Gayet güzel arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun.
Tesla'nın içi çok ferah. Cam tavanları.
O da ferah. Hani siyah araba.
Yani yeni arabalarda bence premium olması için içinin beyaz ya da böyle e, taba rengi falan opsiyon olarak alınması gerekiyor. Bence premium çünkü artık hep siyah. Yani önceden de siyahtı.
Aynen.
Şimdi de siyah. Bence premium algısını almak için böyle bir hoş bir şey olması için dediğim gibi e, renkli bir koltuk detayları güzel olur. Opsiyonla alınsın, o önemli değil.
Doğrudur. Şimdi yaşam alanına geçelim mi, arka yaşam alanına?
Yaşam alanına bakalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, biraz sonra bagajda da göstereyim. Bagajını incelediğimizde ev tipi şarj aletini bazı markalar veriyor.
Hmm.
Her, her firma vermez vardı.
Bunda da var mı?
Ama, ama on amperlik veriyordu. Tesla'nınki mesela on üç amper. Ne bileyim başka bir firma on altı amper veriyor. iki yüz kilowatt D C şarj alıyormuş. on bir kilowatt A C şarj alıyormuş. Zaten evde taktığımız zaman A C oluyor zaten evdekiler.
Evet.
on bir kilowatt yani sabaha kadar sabaha kadar doldurur ya.
Yeterli mi sence? Sabaha kadar doldurur mu?
on bir kilowatt güzel bir değer.
Hmm.
Yani yirmi iki olsa iyi ama yirmi iki zaten on bir ile yirmi ikinin arasında çünkü eve takacağın için çok bir e, zaman kaybı olmuyor. Ama D C'de iki yüz kilowatt olması gayet güzel.
Doğru. Doğru.
Vites topuzu zaten yeni Volkswagen'lerde vites topuzu da değişik.
Vitesten uğraşmıyoruz arkadaşlar. Çünkü araba ileriye doğru gidebilir diye.
Vitesle uğraşmıyoruz. Araba evet.
Hatta komp kontağı kapatabilir miyiz?
Kontağı direkt kapatalım, arkaya geçelim.
Zaten önden işimiz kalmadı.
Bu arada iniş biniş yardımcısı var.
Evet.
Olması gerekir zaten. Şimdi
Şimdi hep beraber arka koltuğa geçelim arkadaşlar.
geçelim.
Arkadaşlar şimdi arkasına geldik. Şöyle Emirhan'ın diz mesafesini falan göstereyim.
Şimdi ön koltuk bana göre ayarlı.
Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Şaft tüneli olmaması gerçekten çok güzel olmuş.
Büyük bir, evet.
Bayağı etkili yani. V A G grubunda şaft tüneli normalde oldu muydu çok kötü oluyordu. Bayağı büyük oluyordu. Ama bunda gayet güzel olmuş.
Yani buradan arka taraftan koltuklar mesela bazı arabaların koltukları böyle enli işte kafalıkları falan olsa önünü göremiyor ya. Buradan çok rahat bir şekilde gözükebiliyor. Rahat bir araba. Ön koltuk bana ayarlı. Ben bir seksen beşlerdeyim. Rahat otururum. Dediğim gibi böyle bir karıştan fazla bir yer var. Hatta bu arada koltuk şeye gitti.
Hmm.
Arkaya gitti. İniş biniş yardımcısı olduğu için daha arkaya çektiği halde arkada rahat bir hoş bir.
Evet, iniş biniş yardımcısı olduğu için arkada ama gayet, benim boyum mesela bir doksan olmasına rağmen yani altı parmak falan mesafe var. yedi sekiz parmak diyebiliriz biz onlara. Şöyle bir kapısını göstereyim sizlere. Burada da yumuşak detaylar kullanılmış. Deri kaplı kapılarımız mevcut.
Yukarısı plastik, aşağı deriye doğru devam ediyor.
Aynen.
Tam aşağıda alkantara var. Öyle devam ediyor.
Burada da mesela şu detayı güzel yapmışlar. Normalde iki tane yan yana olurdu. Burada üst üste koymuşlar.
Evet.
Buradan büyük ihtimal ayarlarımız mevcut. Koltuk ısıtma yok diye biliyorum. Koltuk ısıtması yok arkalarda. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ortası zaten kumaş. Yan taraflar deri kaplı. Güzel bir kolçağımız var.
Koltuklar bu arada çok güzel.
Koltuklar güzel değil mi?
Tam bir deridense, tam bir deri zaten dediğim gibi kışın menzil çok önemli. Menzile klima için hani tam bir böyle deri olup yakacağını alkantara falan olması bir türlü iyi yani, güzel.
Aynen. Gayet güzel olmuş. Şöyle hatta içinin de şöyle arka taraftan şöyle alayım sizler için nasıl güzel durduğunu.
Arka taraftan alış. Güzel bu arada. Kokpiti gerçekten güzelmiş.
Bu gayet güzel duruyor.
Şimdi gelin bagajda Emirhan'ın detaylarına bakalım. Bir de bagaj kısmına geçelim.
Bu arada selamlaması var zaten.
Selamlaması var aynen. Şöyle bagajı bayağı geniş.
Bagajı bayağı bir genişlikte.
Bilginiz olsun, filemiz mevcut.
Burada fileleri kullan, filelerin falan olması güzel.
Bu tarafta filemiz yok.
Şurada şey yapmış. Burada koltuk yatırmamız mevcut.
Evet.
Şöyle açalım.
Altını açtığım zaman bu orijinal şey şarjı mı? Arabanın şarjı, ev şarjı.
Evet, bu, bu ev şarjı. Ev bildiğimiz telefonun ev prizine taktığımız gibi üç çarpı iki buçuk, yani ısınmamasını önleyecek.
Hmm.
Şuradan baktığım zaman on ampermiş. Yani amperi küçük ama dediğim gibi ev şarjı zaten.
Hmm.
Bu on bir kilowattlık A C'ye taktığımız zaman ve bunun altına bir tane daha bağcı olması gerekiyor. Küçük yine yine filelerimiz var.
Şöyle burada da şu ne Emirhan?
Ee, bu lastik tamir kiti.
Bu ha, lastik tamir kiti.
Bu pompayla hava basmak için.
Şu gördüğümüz şey ilk yardım çantası setinin malzemeleridir büyük ihtimal.
Bunlar da e, ilk yardım çantası. Şuradan aşağıya kaldırdığım zaman da zaten evet, işletme yeni arabalarda olmuyor zaten.
Burada bir işletmemiz mevcut değildir büyük ihtimal. Doğru. Zaten S O S tuşu var. Büyük ihtimal ondan dolayı.
Yani bagajın genişliği de litresini bilmiyorum ama bence bir beş yüz altı yüz litresi var.
Litresini biz buraya yazarız arkadaşlar.
Evet, bulunca yazarız. Şöyle de kapanışını çek. Bagajı kapatayım.
Hatta şurada da düğmesi var.
Gel gel. Buradan şöyle çek.
Basarsanız da kapanıyor. Kendisi şey olarak kapanıyor. Vakum var. Bak vakumu da var.
Evet, mecbur zaten elektrikli bagajlarda vakum olacak. Şöyle şarj yerini de gösterelim.
Şarj yerini de açalım. Ben buraya...
Bence içeriden mi açılıyor?
Yok.
Böyle bir açılış var. Bu arada bunun böyle olması yağmur gibi yerlerde iyi olur.
Hmm. Almaması için.
Zaten şunu, şu kapak D C kapağı, şu kapak A C kapağı.
Hmm. Şöyle göstereyim.
Şöyle gösterelim. Bu ışıklıdır. Bu ışığını yakar zaten şarjı taktığınız zaman.
Mavi yanınca mı şarjı tam doluluyor?
Ya yok, mavi yanınca değil.
Hani mavi yanırken şarj oluyor değil mi?
Yeşil yanarken şarj oluyor. O her aracın rengi değişiyor.
Hmm.
Bu arada şunları da çek. Şunu detaylı.
Şurada bir detaylarımız mevcut. Arkadaşlar bilginiz olsun.
Şurayı mesela ayna altı logoyu da çek.
Ayna altı logo nerede? Ha, şurada güzel bir logomuz mevcut arkadaşlar.
Evet, burada. Bu gece çok hoş olur.
Ayna altına.
Dört kapıda L E D var.
Şuradan mı kapanıyor? Evet. Şey olarak dört kapıda da. Baktığınız zaman I D yedinin iç ve dış detayları bu şekildeydi.
Ee, şöyle arkadan selamlamasını çek.
Şöyle bir selamlamasına da bakalım. Aç.
Şu an kapattım.
Aç kanka. Gayet güzel bir selamlaması var bu arada.
Gayet şeffaf stoplar mükemmel olmuş. Hani ben Tesla'ya mat yaptırmıştım ya şeffaf olsun diye.
Aynen. Hmm.
Şeffaf gerçekten güzel olmuş. Özete geçelim. Ee, yedi yüz kilometre menzil, karma menzil yedi yüz kilometre menzil gayet iyi.
Özetle iç ve dış detaylar bu şekildeydi.
iki milyon sekiz yüz civarlarında yedi yüz kilometre menzil gerçekten iyi. Bu yakın paralara B Y D Han var. üç bin iki yüz civarı. Ondan bu arası kıyaslanabilir.
Hmm.
O dört çarpı dört. Ee, beş yüz küsür beygirlerde. Dediğim gibi tek eksisi cam tavan. on bir kilowatt ev şarjı çok önemli bir şey değil. Yani fiyatına göre alınabilirmiş.
Gayet güzel. Şöyle bir ön tarafına geçelim.
Şöyle ön tarafından da
Ön taraftaki merceğin selamlamasını yaptırabilsen.
yaptıralım.
Yapacak mı bilmiyorum. Az önce yaptıramadık. Ama yapıyor. Yukarı aşağı yapıyor. Sağ sol yapıyor.
Yine yapmadı ama yaptı şu an.
Yaptı. Şu an yaptı mesela.
Evet. Selamlaması güzel zaten. I Q L E D var, evet. I Q var. Her zaman gibi kapatıp açan farlar.
Evet, baktığınız zaman I D yedinin
Yani arabanın dediğim gibi jantı küçük ama yani body kit önünde böyle bir e, body kit olması ya, özellikle yan çamurluğun oradakiler çok hoş olmuş.
hmm,
Almadık.
yok.
Şurada da kamerasını çekmiştin değil mi?
Kamerasını çektim.
Önde de kamerası var.
Detay olarak aldım.
Ön kamerası. Önde de şerit takip kameramız var camda. Fiyatı da iki bin sekiz yüz yetmiş bir liraymış.
Fiyatına bakalım.
Fiyatını da göstermiş olalım.
iki bin sekiz yüz yetmiş bir. Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi beşteyiz.
Evet.
Baktığınız zaman arkadaşlar iç ve dış detaylar bu şekildeydi. Miram Otomotiv Malatya'ya teşekkür ediyoruz bize sunduğu destekten dolayı.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu tarz incelemelerin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.